Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere PK XD'de nasıl vakit geçirebiliriz bunları göstereceğim. O zaman hemen geçelim. İlk başta arkadaşlar, ilk başta sizlere evden bahsetmek istiyorum. Kendi evimizi alabiliriz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz telefona basıyoruz arkadaşlar. Bu telefona bastıktan sonra şuradaki uygulamaların olduğu bir tuş daha var. Buraya basıyoruz. Daha sonra buradaki tuşa basıyoruz. Bastıktan sonra buradan istediğiniz evi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ama yalnız şurada bu şekilde yazılı olan fiyatlar gerçek hayattaki parayla satılan miktar oluyor. Ama şu şekildeyse, mesela yanında şöyle bir altın emojisi varsa, şöyle bunun gibi bir işaret varsa bu evi oyundaki paralarınızla, elmaslarınızla alabilirsiniz demek. Şu üsttekiler de bizim oyunumuzdaki, yani oynadığımız oyundaki elmasımız ve paramız, altınımız. Hem de şöyle varsa, şu işaret varsa bu da bu elmasla olduğu gösteriliyor. Eğer şöyle altın varsa bu da altınla alındığı gösteriliyor. Evin içine de bakabilirsiniz. Şuraya basıyoruz. Bu şekilde evin içini görebiliyoruz. İki katlı evlerde de şu şekilde, yani birden fazla katı olan evlerde de şu şekilde yine buna basıyoruz. Bastıktan sonra ise tekrardan buraya basıyoruz arkadaşlar. Ama şuraya basıyoruz. Böyle yukarı çıkabiliyoruz. Şurayı da basarak da evin aşağısına bakabiliyoruz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Peki evimizin içine nasıl düzenleriz? Dışını nasıl düzenleriz? Bunu da gösteriyorum. Evimiz içine girdik. Şuradaki tuşa basıyoruz. Daha sonra bir de buradaki tuşa basıyoruz.
Daha sonra buradan istediğiniz mobilyayı seçebilirsiniz. Ben diyelim ki buraya bir tane koltuk koymak istiyorum. Koyduktan sonra buradaki işarete basıyoruz. Böyle döndürebilirsiniz. Böyle şeyler de yapabilirsiniz. Böyle. Koydum ya. Daha sonra şuradaki tuşa basıyorum. Böylelikle koltuğumuzu veya mobilyamızı, eşyamızı koymuş oluyoruz. Üstüne basarak da oturabiliriz. Peki nasıl sileceğiz? Tekrardan aynı yere giriyoruz. Üstüne basıyoruz. Bu sefer buna değil, buna basıyoruz arkadaşlar. Bu tuşa basarak silebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, sildik. Bu sefer evimizin dışına eşya koymak istiyorsak şu tuşa basıyoruz arkadaşlar. Burada yine değiştirebilirsiniz. Şöyle bakın, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben gösteriyorum sizlere. Ben bunu koyacağım mesela böyle, bunu böyle, bunları böyle değiştirebilirsiniz. Şimdi ise diğer bir aktivitemize geçelim. Aktivite mi desek artık, ne desek. Şuradan buraya basarak arkadaşlar, tekrardan göstereyim. Şuna basarak her gün oyuna girersek arkadaşlar ve oyuna girdiğimizde şuradaki al butonuna basarsak günlük serimiz oluyor arkadaşlar. Böylelikle böyle kutular açabilirsiniz. Şöyle pet yumurtaları da alabilirsiniz. Şimdi ise petlere geçelim arkadaşlar. Tekrardan telefonumuza basıyoruz. Bu sefer şu uygulamaya basıyoruz arkadaşlar. Burada da petlerimiz gözüküyor. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Buraya bastıktan sonra tekrardan göstereyim. Burası. Bir dakika. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Burada aldığımız yumurtaları reklam izleyerek, elmas vererek açabiliyoruz. Reklam izleyerek süresini azaltıyoruz. Daha sonra elmas vererek açabilirsiniz veya bekleyebilirsiniz saatlerce, saatler sonra açılıyor. Daha sonra şuradaki alışveriş poşetinin alışveriş arabasının olduğu tuşa basarak buradan da kendi alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi şu TRY yazıyorsa bu gerçek hayattaki para parayla alındığı demek arkadaşlar. Eğer böyle yazıyorsa, şöyle bir elmas varsa, böyle bir elmas varsa, ardından böyle bir altın varsa, yani oyunda şu bölümde olan para birimleri, işte böyle güncellemelerde falan yumurtalar geliyor. Onlarla olan şeyler ise oyundaki şeylerdir. Para birimi falan işte. Oyunun kendi parasıdır, elmasıdır. Daha sonra arkadaşlar balık tutabilirsiniz. İnsanlarla takas yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Şuradan buraya basarak ya da telefondan buradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Buraya arkadaşınızın adını ve kodunu yazıyorsunuz. Kod ve ad nereden görülür? Şuradan görülebilirsiniz arkadaşlar. Şurası bir saniye. Şuradan sonrası, yani şu şey var ya arkadaşlar. Bu işaret. Bundan önceki sizin adınız arkadaşlar. Mesela benim kodum bundan sonra geliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Burada oltaya basıyoruz. Daha sonra şuraya basarak balık tutabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi 3'ten geriye doğru sayacağız arkadaşlar. Şuraya basarak şu kırmızı kart var ya, onu yeşil yapmaya çalışıyoruz. Böyle o kartın içinden balığı tutmaya çalışıyoruz. Bakın ben mesela deniz yıldızı tuttum arkadaşlar. Bu şekilde insanlarla nasıl takas yapabilirsiniz? Onu da göstereceğim. Birisini seçelim. Mesela bu kız. Pardon. Mesela bu insan olsun. Bunun üstüne tıklıyoruz. Daha sonra buradan isterseniz bu kişinin evine ışınlanabilirsiniz. Kucağınıza alabilirsiniz. Fotoğraf çekimde fotoğraflara bakabilirsiniz. Daha sonra like atabilirsiniz. İşte o size böyle yani attığı emojileri görmek istemiyorsanız buna basabilirsiniz. Bildirmek istiyorsanız buna basabilirsiniz. Yani herkes için geçerli bu arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar girmek istiyorsanız buna basabilirsiniz. 5. Seviye ise sağlık dost takas edebilirsiniz. 7. seviyesiniz ise like atabilirsiniz. Mesela şu kız benim daha demin fotoğrafımı çekti.
Benim fotoğrafımı çekmiş. Like atalım. Şimdi bu şekilde takas yapabilirsiniz. Bu şekilde takas yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar demin gösterdiğim, yani işte şu bunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz dediğim kız bana karşı kötü bir davranışta bulunmadı. Haberiniz olsun. Buradan da özür diliyorum. Kötü bir niyetim yoktu. Şimdi Sadık Dost takas adasına gittim. Takas yapımını göstereceğim sizlere. Sadece burada takas yapabilirsiniz diye bir şey yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben şimdi arkadaşlar gotik kedimi takaslamak istiyorum. Bunu. Çünkü bundan zaten bende iki tane var. Şimdi bunu böyle kucağıma alayım. İnsanların bana istek atmasını bekleyeceğim. Mesela Defne'ye bir istek atalım biz. Video oyunu diyelim. Bunu veririm. Aa, kabul etmedi. Bir şey olmaz. Bence. Sorun değil. Lia'ya istek attım. Tekrardan attım. Kabul etmedi. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz dedim. Saat çaldı. <laughs> Ben şimdi arkadaşlar birisine istek atayım. Mesela bu takasta. Mesela Buna istek attım. Sadık dost takas etmek tuşuna basıyorum arkadaşlar. Buradaki tuşa basarak petinizi koyuyorsunuz. Bu şekilde eğer kabul ederseniz onayla tuşuna basabilirsiniz. Benim videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.